Bıyıklı amca bir kızdı, sinirlendi. Kardan adam yapıyor tokatlaya tokatlaya. Abi kardan adam öyle mi yapılır? Abi şu hareket ne, bu odun atma hareketi değil ki yani. Hiç hoş bir hareket de yapmıyorsun, kusura bakma. Emredersiniz. Abi iki sıcak çikolata bir ayran. Bir de limonatayla şey var. E, kahve var, köpüklü, bol köpüklü. Bu ne? Hediye atabilen tabanca buldum. Mükemmel bir şey bu. Çok hoşuma gitti. Hediye atabilen tabanca ne abi ya? Bıyıklı amca. Adam ateşin karşısına geçmiş. Nereye? Ha seni var ya, sen kime veriya diyorsun? Sen kime? Nerede bunlar? Çocuklar burada artık. Alın size istediğiniz kadar hediye. Bıyıklı. Hediye buldum oğlum, hediye. Baksana, hediye atan tabanca. Al ulan. Ne oluyor lan, şaka yaptım abi. Dur dur bir gelme gelme. Bıyıklı.
Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Hello Neighbor bölümüne hoş geldiniz. Geçenlerde Hello Neighbor mod nasıl yüklenir videosunda sizlere bu Hello Christmas'ın modunu göstermiştim. Bunun yüklemesi nasıl yapıldığını göstermiştim ama modu oynamamıştım. Ufak tefek bir bakmıştık moda. Şimdi Hello Neighbor Christmas modunun nasıl geçileceğini bakacağız arkadaşlar. Bakalım şu kızdan başlayalım önce. Yani bildiğim kadarıyla ufak tefek de baktım arkadaşlar. Şurada bir defterimiz var. Bakın onu size göstereyim. Burada bir görev defterimiz var. Bakın burada görevlerimiz var. Burada soru işareti olan yerlerin hepsini tamamlamamız gerekiyor. O yüzden bu görevlerin hepsini yapacağız. Şu an görevlerin ne olduğu bilinmiyor. Görevlerin çıkması için de burada gidiyoruz. Arkadaşımıza tıklıyoruz ve bize görev veriyor. Hatırlıyorsanız geçen de burayı hatırlıyoruz. Bu arada bıyıklı amca başta bizi çok sallamıyor ama daha sonrasında böyle kızdığı zaman üstümüze gelmeye başlıyor. Şuradaki kostümü geçen de bakmıştım arkadaşlar. Bu üst katta şurada duruyordu. Yani çok uğraşmamak adına böyle hızlıca bir şeyleri yapalım önce. Mesela bu kostüm... Ne oluyor lan? Önce hemen bu kostümü yerine götürelim. Evet. Ablacığım al sana kostüm. Tamam. Çam ağacımızı oluşturduk. Birinci görev tamam. Ver abla görevleri. Sal bana geleyim ben. Şimdi abla ikinci görevi verecek. Gel bakalım. Bir de şöyle yapacağım. Herkesin görevini tek tek yapacağım. Şimdi burada demek istiyor ki bize şu evi süsle. Hemen süslemek için şuraya koyduğu yeşil alanlara gelip E'ye basıyoruz. Bunlar basit görevler arkadaşlar. Ama bundan sonra zorlaştığını biliyorum. Çünkü bir deneme oyunu yaptım. Bayağı karmaşık yerler var. Beni uğraştıran yerleri var. Tamamen bitirmedim ama böyle bir deneme oyunu oynadım yani. Şimdi şuraları bir süsleyelim iyice. Tamam. Yine ablamıza gidelim. Ablayı iyice mutlu ettik. Baksana Allah dans ediyor. Heh, şu yukarıda bakın. Oraya geçelim hemen. Evi süslüyoruz. Yani şu an evi süsleme görevlerini veriyor bize ablamız. O ablanın görevlerini hemen yapıyoruz. Şöyle çatıdan hemen gidelim. Bu evin boyasını değiştiriyor. Bakın şu an mavi iken kırmızıya çevirdik. Bir tane de bundan çatıda var. Hemen oraya gidiyoruz. Koş, koş lan.
Şöyle çatıya doğru pıntır pıntır ilerledik. Geldik. Tamam. Çatının rengini de değiştirdik. Şöyle ablaya tekrar gitmiyoruz. Olmadı. Eksik var. Bir dakika. Bir yerde daha var. Nerede var? Ha şurada, tamam. Evet. Buna da tıklayınca bıyıklı amca bir kızdı, sinirlendi. Kardan adam yapıyor tokatlıya tokatlıya. Abi kardan adam öyle mi yapılır? Tokatladı kardan adamları. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Snowman Attack. Tamam. Şunları kıracakmışız arkadaşlar. Bunları kırmak için de evet yukarı çıkıyoruz. Bakın. Burada yapacağımız şey şu. Gidiyoruz. Şurada erkek kardeş nerede? Hah, burada. Tamam. Buna tıklıyoruz. Erkek kardeş de bize diyor ki abi işte buraya odun atar mısın? <laughs> Abi şu hareket ne? Bu odun atma hareketi değil ki yani. Hiç hoş bir hareket de yapmıyorsun. Kusura bakma. Sevmedim hareketini. Delikanlı adam öyle hareket yapmaz. Ayıp oluyor. Ben hiç öyle bir şey yaptım mı? Bu arada arkadaşlar odunlar şurada bakın. Şunu alıyorsunuz. Nerede? Şunu da alıyorsunuz. Bir tane de şu var. Galiba ikisi yetiyor muydu ya? Şuradan çıkabiliriz artık. Yani geçen ufak bir oynadım oyunu. Yani o yüzden diyorum da. İkisi yetiyordu galiba. Şöyle götürelim. bir, iki, pardon yetmedi. üç. Tamam, ateşi yaktık. Tekrar buna tıklıyoruz. Diyor ki bize bana sıcak çikolata getir. Emredersiniz. Abi iki sıcak çikolata bir ayran. Bir de limonatayla şey var. E, kahve var. Köpüklü, bol köpüklü. Bakın arkadaşlar sıcak çikolata burada. Mutfakta hazır. Bunu götürüyoruz arkadaşımıza. Abi sıcak geldi, on lira ver. Tamam. Bunu buradan yok ettik. Bakın buraya geçti. Hemen burada basıyoruz ve bize mantar tabancamızı veriyor. Bu mantar tabancasıyla beraber gidip bizim şu şeyleri kıracağız. Nerede? Şunları kıracağız arkadaşlar. Bunların hepsini böyle kırınca havai fişek gibi patlıyorlar böyle. Tamam, bu da gitti. Şuraya geçiyoruz. Şunu kırıyoruz. Evet, Hello Christmas modu bir ilginç. Yani görevleri farklı, bir değişik. Böyle bir şeyler bulmak falan var. Tabii böyle değişik değişik görevler de var. Tamam bakın. Bunu da yapınca kız kardeşimiz mutlu oldu. Hemen onun yanına geliyoruz. Hı. Bize diyor ki şu küçük oyuncakları topla. Şu tabancayı şimdi şuraya bırakayım. Çünkü küçük oyuncakları toplarken envanterin boş olması lazım. Bakın bir şurada var. Bu arada bakın sağ tarafta sekiz tane küçük oyuncak var diyor. O yüzden sekiz tane toplayacağız. Şimdi şunu da alalım. Tamam. Yukarı çıkalım. Nerede? Abla burada. Bakın şuraya mouse'un sağ tuşuyla bunları atıyoruz. Bir tane yanlış yere attım. Nereye gitti o? Bak şuraya kadar gitmiş ya. Bak burada da var. Burada da var.
Evet. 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 Tamam. Güzel. Ver abi. Ver minik, ver bana. Küçük oyuncak ver abi. Burada da mı var? Ver onu da. Şunu da alayım. Kaç etti şu an? beş tane koymuşuz. Tamam. Evet. Ablamız mutlu oldu. Karşıya geçti. Söyle abla söyle. O hareket ne ya? Allah'ını seversen elindeki harekete bak ya. Bana çözümleyin arkadaşlar. Yorumlarda sizden şey istiyorum. Bu kızın yaptığı hareketi bana bir cümleyle özetleyin. Ne demek istiyor? Ne diyorsun abla? Bak ne demek istiyormuş. Demek istiyormuş ki, bak bunu anlamadım. Evet. Bu kadar detaylı bakmadım tabii. Belli bir yere kadar gelmiş kalmıştım. Şimdi bundan sonrasını çözümleyeceğiz. Devam edelim yapmaya. Şu mantar tabancamızı alalım. Evet. Bıyıklı amcanın yanına gidelim. Bakın burada bu arkadaşımız da E'ye basınca diyor ki bize my brother, kardeşimi bul diyor. Kardeşinin yerini biliyorum. Geçen de onu bakmıştım. Kardeşi arkadaşlar şu odada ama burayı kırdıktan sonra bıyıklı amca peşimize düşmeye başlıyor. Ben hemen kırıp hızlıca içeri girmeye çalışacağım. Evet. Tamam. Bulduk. Şurada bakın bir tane kapı var ve gri anahtar lazım bize. Bu gri anahtarı arkadaşlar ya yirmi dakika aradım ya. Neredeymiş biliyor musunuz? Bakın. Gri anahtar şurada. Abi gri anahtar koyulur koyulur da buraya mı koyulur ya? Aldım. Tamam. Şurayı kıralım. Buradan dışarı çıkıp gri anahtar... Abi çıktım ya oradan. Niye çıkmadın oradan? Çık. Hop. Evet. Gri anahtarla o kapıyı açmaya gidiyoruz. Orada bir görevimizi yapmış olacağız. Evet. Şunu kenara at. Tamam. Buraya da girdik. Bu görev de tamam. Hemen buradaki kardeşimiz buradan ayrıldı. Bu arada şurada banyoda bir şey var. Bakın. Banyoya giriyorsunuz şuradan. Bu da çok komik. Şu arada bölme var. Şurada bakın bıyıklı amca şey konumunda. İşte Noel Baba konumunda. Bunu bir kere E'ye bastığınız zaman ağaca dönüyor. Şimdi burada ağaca dönerse dışarıda Noel Baba oluyor. Bakın. Şimdi bıyıklı amca Noel Baba'ya dönüşmüş olması lazım. Noel bıyıklısı. Neredesin? Bıyıklı Noel. Nerede lan bıyıklı Noel? <laughs> Yok bir yerde. Tamam, şu çocukların yanına gidelim. Yani bunu bilmiyorum. Şu an ne istediklerini bilmiyorum. Bu kadardı. Bundan sonra çözümlemeye başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi buraya kadar yaptık. Bıyıklı Noel oldu mu? Oldu. Tipe bak Allah'ını seversen. Hacı Hüsam emmi.
Şuna bak şuna. Abi sen bu hal hareket ne bu halin bu senin ya? Eve kadar gelmezsin galiba. Gelme artık. <laughs> Yani eve de gelme abi. Evet arkadaşlar, bıyıklı amcayı sakallı amcaya çevirdik. Artık o bir sakallı amca. Şimdi görevlere devam ediyoruz. Sakallı amca, sırada görev ne? Şimdi ilginç ilginç görevlerimiz daha var ama neler olduğunu çok bilmiyorum. Şunu biliyorum, şu kırmızı anahtarı bulmamız lazım ya. Şu çocuk daha görev vermiyor mu bize? O ne? Tam bu çocuk daha görev vermiyor. Eyvallah. Tam buna eyvallah. Şimdi buradaki her şeyi yaptık. Bu kızla da ilgili bir şeyimiz kalmadı. Bıyıklı! Lan niye yakalıyorum be abi? Şu adamların bir görevi var bakın. Bunlarla alakalı bir şey var. Abi saatlerdir geziyorum. Sonunda buldum. Şurada kırmızı anahtar varmış. Yani bunu buraya niye koyarsın ya? Ağacın dibine ya. Evet, ne oluyor şimdi? Kırmızı anahtarı alıyoruz. Vay kanka, ne yapıyorsunuz? Tamam. Kırmızı anahtarı ver abi. Bodrum'a gidiyorum. Bodrum, Çeşme, yazlıktan yazlıklara gezeceğim. Bodrum. Bıyıklı ara sıra beni görünce niye umursamıyor? Başka zaman olsa var ya canımı okur. Şimdi ondan biriymişim gibi davrandı bana. Hadi bakalım içeri. Evet arkadaşlar, buraya ilk kez geliyorum. Elimde tabancam ve anahtarlarım var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Tamam, şöyle aşağı inelim. Tamam, şurada bir kapı var. Buradan devam. Burada bir şey yok. Şuradan aşağı atlayacağız demek ki. İndik. Evet. Ne yapıyoruz şimdi? Şunları ateş mi ediyoruz? <laughs> Ne yapacağız abi? Yazı yok, bir şey yok. Şunlara bak lan. <laughs> Çok güzelmiş. Ha, bir delik daha. Atla aşağı. Tamam, devam et. Söyle abi. Delikten deliğe atlayarak ilerliyoruz şu an. Fare gibi yol alıyorum. Şu tramplen mi? Ha, orada bir delik daha gördüm. Dur. Hemen ona gidiş. Onu nasıl gideceğim? Ha, iki delik var. Bir orada var, bir burada var. Biz bundan gidelim. Bir dakika, şurada merdiven var. Burada ne var? Bu ne?
Hediye atabilen tabanca buldum. Mükemmel bir şey bu. Çok hoşuma gitti. Hediye atabilen tabanca ne abi ya? Buradan çıkılmıyor. Tamam bir dakika. Şuradan başka bir şey yapacağız galiba. Abi burada gidecek yer yok ki. Şunu alsam mı? Abi onu ver ya. Onu ben attım, ver. Şu anahtarı at. Onu ver. Ha tamam, o benim. <laughs> Benim o abi. Şu kırmızı anahtar niye hala elimde benim? Hı, bunu da salla, tamam. Normal tabancamıza ilerleyelim. Şu alttan mı gidiyoruz? Abi şuradan çıkamıyor muyum? Ha çıkabiliyormuşum, pardon. Zıplamaya basmazsan çıkamazsın abi. Yani saçma sapan bir hareketler. Tamam, diğer deliğe geldik ve oradan aşağı atlıyoruz. Tamam, bunu anladım abi. Delik delik devam edeceğiz yani. Deliklerden devam ederek. Bıyıklı amca. Adam ateşin karşısına geçmiş. Al lan. Bunu bundan mı açacağız? Al ulan. Ne oluyor lan? Şaka yaptım abi. Dur dur gelme gelme. Bıyıklı. Ha. Ya öyle itilirsin. Artık büyüdüm abi. İttirme özelliğim var. Niki. Bir şeyler yap falan diyor bana. Nikicim. Kanka şunu yapmadın bunu yapmadın. Bıyıklı ben seni Noel sakallıya çevirdiydim. Ne oldun? Değişmişsin. Abi İngilizcem yok. Yazıları geçin ya. Sev what falan. Kızma abicim, kızmana gerek yok. Huu. Nereye? Lan seni var ya. Kime beriya diyorsun? Sen kime? Bak domatesi atarak sen başlattın bunu. Benim suçum yok yani. Domates atmasan abi ben sana sıkmayacaktım. What? O ne dedik? Bir heyecan var şu an. Bıyıklı da heyecanlı. Abi ne oldu? Niye dans ediyoruz? Abi bu nasıl son? Böyle mi bitiyor? Tebrikler. Neyse, eline koluna sağlık yapan arkadaşım. Mod ilginç. Ha bitmemiş, tamam. Ha bitti diyor. Ama olsun, elimizde tabanca tekrar bizi geri yolladı. Nerede bunlar? Çocuklar burada artık. Alın size istediğiniz kadar hediye.
Bıyıklı. Hediye buldum oğlum, hediye. Baksana, hediye atan tabanca. Hediye umurunda değil. Şunu al. Bak onu almadın. Hediye al abi bak. Hediye tabancası buldum bıyıklı. Dur. Mükemmel hediye tabancası. Hep hediye fırlatıyor. Allah, her yeri hediyeye boğacağım abi. Abi hediye atan tabancam var. Niye kızıyorsun? Çocukların yanına gideyim. Beni korusunlar. Kardeş bıyıklı geliyor. Allah'ını seversen. Sakallı yaptım. Koruyun beni. Onlara sığındım. Onlar beni korur. Ha, burada beni yakalayamazsın. Arkadaşlarımın yanı... Abi arkadaşlarımın yanındaydım ya. Ayıp değil mi yani arkadaşlarının yanında rencide olmak? Evet arkadaşlar, Hello Christmas modundaydık. Bugün de size Hello Christmas modunun nasıl geçileceğini anlatmaya çalıştım. Biraz aslında eğlence videosu değil, nasıl geçilir videosu gibi oldu. Çünkü hani çok acemilik yaşamayayım diye oyunu size çekmeden önce bir iki kere böyle oynayıp denemeye çalıştım. Bilmediğim yerler vardı tabii ki ama çok basit kaldığı için zor olmadı benim için geçmesi de. Hello Neighbor modları gelmeye devam edecek arkadaşlar. Size daha ilginç ve daha güzel modlar inşallah bulacağım ve hepsini oynayacağım. Hatta şöyle yapacağım. Hello Neighbor modlarının tamamını oynamaya çalışacağım size. Yani Steam'de koyulan en güzel modları seçip seçip tabii hatasız olanları size oynamaya çalışacağım. Arkadaşlar bir de bu modlarla ilgili şey soran arkadaşlar var. Bende orijinal Steam versiyonu yok. Nasıl modları yükleyebilirim diye. Şöyle yapabilirsiniz. Sizin bilgisayarınızda normal diyelim Hello Neighbor kurulu. Ondaki Hello Neighbor klasörünün içine mod klasörünü oluşturur koyarsınız. Ondan sonra da Steam'e bir üyelik alırsınız. Steam'den de Hello Neighbor modlarını indirirsiniz. O da kendi yine aynı şekilde yine content klasörü oluşturup onun içine atacaktır büyük ihtimal bunları. O content klasörünün içinden modları alırsınız. Aynı benim yaptığım şekilde yani bilgisayarınızdaki diğer Hello Neighbor'ın içine bunları yapıştırıp denersiniz. Olur mu olmaz mı bilmiyorum, denemedim. Ama olursa bu şekilde yapabilirsiniz gibi geliyor bana. Evet, bu videonun da böyle sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz diyorum. Şimdi yorumlarınızı okuyup kapatıyoruz. Herkese iyi oyunlar, iyi seyirler, bay bay. Yorumlarınızdayız arkadaşlar. Tatlış mı tatlış bir çocuk. Abi adımı okur musun demiş Berker. Berker'e çok selamlar. Evet. Nick'ini okuyamadığım ama adını okuyabileceğim arkadaş demiş ki abi Sims dört oynar mısın? Bu arada seviliyorsun, ismimi okur musun? İsmin yok ama nickini okuyamıyorum. Sonundaki Offical'ı okudum ama başındaki cipi rıp rip rup rip yazan yeri <laughs> okuyamadım. Hadi sana da selamlar olsun. Necip oyunda abi ismi değiştirdim, bir daha okuyabilir misin? Tabii okuruz Necip. Sen oyundaysan sıkıntı yok. Sen oyuna devam et. Necip oyundaya selamlar. Turan Y T abi adımı okur musun demiş. Adı Turan'mış. Turan'a buradan çok selamlar. Doğu Çınar'da abi ben telefondan kurdum abi, yapacağım videoda adımı söyler misin demiş. Doğu Çınar'a buradan çok selamlar.
Ela Karademir abi adımı okur musun demiş. Ela'ya çok selamlar. Mustafa Özen abi adımı okur musun? Adım Yekta. Evet, adı Yekta'ymış. Yekta'ya çok selamlar buradan. Ve sonuncu da Yekta'ymış zaten. Bu arada arkadaşlar oyun isteğinde bulunan çok arkadaşımız var ama hani şöyle bir şey, çoğunluğun oyun isteğini çekmeye çalışıyorum. Hani bir kişi veya iki kişi bir oyunu istediğinde onu çekmek benim için de çok zor olur. Çünkü herkes ayrı ayrı oyunlar istediğinde benim buna yetişme imkanım yok. Ara sıra boş vaktim olduğunda diğer isteklerinizi de tek tek istediğiniz istekleri de çekmeye çalışacağım. Yeniden herkese iyi oyunlar, iyi seyirler. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.